Öncelikle çok teşekkür ederim. İş saatinde buradasınız. Ben de çiftçiyim valla, benim de tarlada şimdi armut toplanıyor Karacabey'de. Hatta şimdi bir fırtına gelmiş, hafif de dolu geçmiş oradan. Yani bu sene akrabamız çok. Böyle. Öncelikle çok teşekkür ederim hepinize. Kısaca şunu söyleyeceğim, uzatmayacağım. Etkisi olur mu? Olur. Ama duyana hissedene. Eğer Karacabey'de bundan 1,5 ay önce bir mücadele vermeseydik domates 20 kuruşa inecekti. Bir mücadele verdik. Yetmez biliyoruz. Ama domates 40 kuruşa düşmüştü. Türk Şeker devreye girdi. 56 kuruşa kadar çıkardı. Çok azaldı biliyoruz. Temel sorunları çözmedi, bunu da biliyoruz. Ama çok az bir kitle bile olsa şunu gördüler. İsterlerse yapabilirler. Aslında halkın bunu görmesi lazım. Bu ortaya çıktı. Yani hükümet isterse, karar vericiler isterse nasıl maskede taktığınız maskede 1 liraya satacaksınız dediler. Orayı bastılar, burayı bastılar. 5 liraya çıkmıştı, 7,5 liraya çıkmıştı, 50 liraya çıkmıştı maskenin değişik şekilleri. 69 liraya çıkmıştı değişik maskeler. 1 lira dediler. Bu devlet gücüdür, kamu gücüdür. Güç onların elinde.
Ya iktidardan kim olursa güç zaten onda oluyor Mustafa abi.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Tamam.
Karacabey bölgesinde domates eğer bugün 20 kuruşa düşmediyse bizim mücadelemizle Türk Şeker'in 10 bin ton aldı, 50 bin ton aldı, 30 bin ton aldı. Çok önemli değil. Ne kadar aldığını bilmiyoruz. Özel sektör bunun farkındaydı. Tümünü alamayacağını biliyordu. Yine fiyatları tuttu kısmen. Yani bir uyarmak açısından çok önemli. Ama bizim söylememiz kadar çiftçilerin söylemesi lazım. Çiftçilerin buna itiraz etmesi lazım. Çiftçilerin buna dur demesi lazım. İşin özü bu ama biz elbette etkili olacak, elbette çalışıyoruz, elbette çaba sarf ediyoruz. Karacabey'de bunu duyurduk ama biz çok çaba sarf ettik. Dürüstçe söylüyorum. Manisa'da bunu yapamadılar ya da Çanakkale'de bu olmadı. Bütün Türkiye elbette biz ama ciddi işler yaptık. Olabilir. Burada da o direnç sergilenebilir. Arkadaşlarımızla bunlarla da konuşuyoruz. Ama mesela bugün şunu yapmak lazım. Değerli arkadaşlar, değerli üretici arkadaşlar. Bir kere bunlar kader değil hiçbir. Bugüne kadar biber iyi kötü satıldı, sizi mahcup etmediyse neden bu sene ettiği konuşmak lazım, söyledi. Ama bunun çözümü var. Çözümü kolay. Yapacak 2-3 tane bir şey var. Bir, fabrikalara diyecek ki iktidar, size gelen bütün biberi alacaksınız.
Belgelendireceksiniz. Kendinizde. Bize bakanlık olarak sunacaksınız. Ben şu kadar biber aldım, şu fiyattan aldım ama benim şu kadar zararım var. Bana geleceksin. Ya da dönecek çiftçime. Sen biberini ver. Maliyetin ne kadar senin? 50 kuruş. 3000 lira, 3500 lira arası maliyetiniz var değil mi dekada? 3000, 3500 lirayı toparlayabilmeniz için diyelim ki 3,5 ton aldınız. Kaç ton alıyorsunuz?
3,5 ton, 4 ton.
3,5 ton üzerinden hesapladınız. 3,5 tondan 4000 lira, 3500 lirayı sağlayabilmeniz için 1 lira yaklaşık 1 liradan aşağı biberinizin satılmaması lazım. Siz kaça sattınız? 50 kuruşa, 60 kuruşa. Ya da közlemeyi sattınız 1 liraya. Ortalama diyelim ki size 55-60 kuruş geldi. Zarar ne kadar? 40 kuruş. Dönecek, ben sizin 40 kuruşunuzu ben veriyorum diyecek. Bunun bu kadar basit çözümü var. Bakın Covid başladıktan sonra nerede başladı? Çin'de. Çin'de tarıma defalarca destek çıktı. Yetmez, başka bir şey yaptılar. Ne getirdiler biliyor musunuz? Nasıl bir sigorta? Gelir kaybı sigortası getirdi Çin çiftçisine. Gelir kaybı sigortası. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben biberden 5000 lira bekliyorum. Ama Covid'den dolayı etkilendim ya da piyasadan etkilendim. 3000 lira geldi. 2000 lirayı devlet veriyor. Amerika üçüncü defadır, hiç tasvip etmediğim bir ülke ama bir gerçek. Üçüncü defadır tarıma özel kaynak ayırıyor. Burada ne oldu? Bir karış boş yer bırakmayın dendi. Bakan dedi ne ekerseniz tarlada kalmayacak, alacağız dedi. Ortada ne bir karış boş yer bırakmayın diyen adam var, ne de tarlada mahsul kalmayacak diyen bir bakan var. Dolayısıyla bu bir hükümetin işidir. Siyasi bir iştir. Ama bugün başka bir şey yapmak lazım. Bunu ısrar edin, talep edin, yine isteyin. Biz bunu söylüyoruz. Ben gittiğim her yerde bunu söylüyorum. Bu milli servettir arkadaşlar. Bir biber tohumu ya da fidesi ya da başka bir ürünün ya da bir buzağı ya da bir mısır neyse toprağa düştüğü andan itibaren ekiliyorsa, oraya masraf ediyorsa artık o milli servettir. Çiftçi hizmetini yapmıyorsa suçludur. O ürün üretildikten sonra pazarlanamıyorsa, zarar ediliyorsa o da hükümetin eksikliğidir. Bu kadar net dünyada çiftçi bu kadar kendi kaderine